Merhabalar, lezzetli yemek saatinde bugün karamelli etimek tatlısı tarifim var. Yıllardır yaptığım bir tariftir ve ailecek de çok severiz. Umarım sizler de beğenirsiniz. Öncelikle muhallebisini hazırlayacağız. Muhallebimiz için bir litre sütün içine bir çay bardağı toz şeker, bir çay bardağı un ve bir çay bardağı da mısır nişastasını koyalım. Kaynayıp koyulaşana kadar orta ateşte pişirelim. Evet, muhallebimiz kaynamaya başladı. Bu aşamada bir yemek kaşığı tereyağı ve bir paket de vanilya ekleyelim. Tereyağı eriyene kadar karıştırarak pişirelim ve sonrasında ocağın altını kapatalım. Evet, şimdi de karamelli şerbetimizi hazırlayabiliriz. bir buçuk su bardağı toz şekeri tencerenin içine alalım ve eriyene kadar yavaş yavaş karıştırarak pişirelim. Evet, görüyorsunuz şeker eridi. Tamamen eridikten sonra üzerine iki su bardağı kadar soğuk suyu ekleyelim. Önce biraz koyulaşacaktır. Sonra şeker tamamen eriyecek içinde. Evet, kaynadıktan sonra bir üç dört dakika daha kaynatalım ve sonrasında ocağın altını kapatalım. Şerbetin ilk sıcaklığı çıktıktan sonra etimeklerin üzerine dökeceğiz. Yani ocağı kapattıktan bir beş dakika sonra artık şerbetini dökebiliriz. Şerbeti döktükten sonra kremayı dökeceğiz. Eğer kremanız e, yaptıktan sonra koyulaştıysa blenderla biraz e, karıştırdıktan sonra yine aynı kıvamını alacaktır. Evet, tüm şerbeti her tarafına gelecek şekilde dökelim.
Etimekler şerbeti tamamen çektikten sonra üzerine kremayı dökelim. Evet, kremayı da yine ılık bir şekilde döküyoruz. Soğumasını beklemenize gerek yok. Evet, üzeri içinde bir paket hazır krem şanti kullandım. Bir su bardağı soğuk süt ile çırparak bu kıvama getirelim. Evet, onu da muhallebi soğuduktan sonra üzerine güzel bir şekilde yayalım. Yapabildiğimiz kadar pürüzsüz olmasına dikkat edelim. Evet, sonrasında buzdolabına alalım. üç dört saat bekletelim. Üzerini mutlaka kapatalım ki kabuk bağlamasın üzeri. üç dört saatin sonunda tatlımız artık servise hazır. Dilimleyerek servis edebiliriz. Üzerinde yine istediğimiz şekilde süsleyebiliriz. Ben üstünü fıstıkla süsledim. Siz isterseniz ceviz veya fındıkla da süsleyebilirsiniz.
Videomu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma destek olmak için abone olmayı ve videolarımı beğenip paylaşmayı lütfen unutmayın. Sonraki tariflerimde görüşmek üzere. Afiyet olsun.